Evet Defne, ne yapıyoruz ya? Ne yapıyorsun bu poşetle anneciğim? Ne yapıyorsun bu poşetle? Ne yapıyorsun?
Giymeye çalışıyorum.
Ne yapacağız peki poşeti giydikten sonra? Yarışma mı yapacağız?
Da. Hı hı.
Nasıl bir yarışma yapacağız biz bu poşetle anneciğim?
Da kayıyor.
Tamam, peki nasıl bir yarışma yapacağız? Bana söyler misin? Önce şuraya geç.
Ay.
Hadi yürüyerek oraya geçelim. Bir de bize nasıl yarışma yapacağımızı söyler misin?
Ay.
Ne yapacağız bu yarışmayla biz? Nasıl yapacağız yarışmayı?
Ay. Biz de parayı kapacağız, kaçınacağız.
Parayı kapıp kaçacağız öyle mi?
Hı hı.
Kazanacağız.
Evet.
Tamam. Peki nasıl kapacağız parayı? Hoplayarak mı, zıplayarak mı, yürüyerek mi?
Nereye?
Yürüyerek değil, zıplayarak yapacağız biz bunu.
Ya ben öyle yapamam.
Tamam ama ikiniz de şimdi oraya, dolabın oraya geçiyorsunuz ve dolabın oradan başlayacak bu yarışma, tamam mı? Anlaştık mı? En hızlı zıplayan orada duruyorsun. Ben saymadan başlamak yok. Herkes yerine geçiyor. Buradan başlıyoruz. Koridorun sonundaki, oradaki kapıdaki asılı olan parayı en sonunda kazanacağız. Bakalım bu ödülü kim kazanacak? Hazır mısınız? Ben saydıktan sonra başlıyoruz, tamam mı? Anlaştık mı? Defne, çok mu heyecanlısın? Hadi bakalım o zaman. 1, 2, 3, başla.
Ay.
Ay durdu, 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 evet. Defne öne geçti, Defne öne geçti. Defne önde şu anda. Parayı kim kapacak? Ablan arkada Defneciğim, sen kazanacaksın. Evet. Ve hayır. Defne aldı. Defne, kim kazandı bu yarışmayı ya?
Ben.
Sen mi kazandın?
Ay.
Peki bu yarışmayı mı daha çok sevdin yoksa öbür yarışmaları mı? Hangisini sevdin?
Hayır.
Güzel mi?
Ben bunu hesapladım.
Çünkü burayı geçen yarışmayı kazanıyordu. Sen şimdi bunu geçmedin ki. Yarışmayı sen kazanamadın o yüzden. <laughs> Şimdi kazanmış mı oldun yani?
De.
Evet, o zaman ne yapıyoruz?
Adam bunu.
Hadi o zaman arkadaşlarımıza bay bay yap. Arkadaşlarımızla bu yarışmayı oynayacağız.
Bir daha, bir daha.
Her oyunu bir daha oynuyoruz. Defneciğim, Defneciğim, arkadaşlara yarışmayı ben kazandım der misin? Bir görsünler.
Bir daha, bir daha.
Defneciğim, arkadaşlara ne diyorsun? Ben kazandım yarışmayı der misin arkadaşlarına?
Ben kazandım arkadaşlar.
Sen kazandın. Peki arkadaşların da oynasın mı bu oyunu? Eğlenceli mi? Arkadaşların da oynasın mı bu oyunu aşkım?
Evet.
Evet, o zaman ne diyoruz arkadaşlarımıza? Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça.